Aleykümselam hocam.
Aleykümselam hocam.
Aleykümselam hocam.
Evet, öncelikle yeni sezonumuz bütün takımlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Herkese Allah kazasız, belasız, sakatsız bir sezon geçirmeyi futbolcu kardeşlerimize nasip etsin. Tabii Sivasspor olarak yeni sezonda bugün itibariyle sezonumuzu açmış bulunmaktayız. Bugün de Avusturya milli maçı olması münasebetiyle çok önemli bir gün. Milli takım adına Türkiye'nin birleştiği, sevgi tohumlarımızı ektiği, final yolunda inşallah İspanya ile final oynamasını ümit ettiğimiz, arzuladığımız milli takımımıza da üstün başarılar diliyorum. Son zamanlardaki en yetenekli jenerasyonla kendi futbolumuzu, Türk futbolunu, Türk gencinin neler yapabileceğini göstereceği bir Avrupa Şampiyonası'nda başarı inşallah bizlere yaşatırlar. O birliğimizi, beraberliğimizi mutluluğa dönüştürürler. Öncelikle onlara başarılar. Sivasspor olarak bildiğiniz üzere 15 tane futbolcumuzla yollarımızı ayırdık. Bununla alakalı transfer komitemiz başta Gökhan Karagöl olmak üzere, Bahattin Eken ve Burak Başkan olmak üzere çalışmalarını en üst seviyede devam ettiriyorlar. Yakın zaman içerisinde 3-4 futbolcuyu da kadromuza katacağımızı düşünüyorum. Anlaşmasını istediğimiz bazı futbolcular da var. Onlarla da anlaşmayı yaptığımızda arzuladığımız Sivasspor'u inşallah hep birlikte izleyeceğiz. Şimdi iki tane stoper istiyoruz. Bununla beraber iki tane daha orta sahaya büyük bir ihtimalle ya da bir tane daha alabilir. İki de olma ihtimali var. İki kenar ve Rey Manaj'ın durumuna göre de iki santrafor. Rey Manaj gitmezse de bir santrafor daha, yani alternatif olarak almak istiyoruz. Bütün planımız bu yönde. 2-3 tane de inandığımız Türk çocuklar var. Arzuladığımız, getirmek istediğimiz. Eğer onları da getirebilirsek kadro zenginliğini en güzel şekilde yapmış oluruz. Gerçekten şimdi teşekkür edilmesi gereken bir durum cereyan etti. Onu da size arz edeyim. Taraftarlar grupları kendileri benimle görüşmek istediler. Geldiler. Ve birleşmek istediklerini, yeni bir Taraftar grubu olarak Sayın Mecnun Otyakmaz Başkanımızdan da yardım isteyerek bir yerde, aynı ortamda tek yürek, asil hedeflerinin, aşkının, Sivasspor'un arması, Sivasspor'un olduğu bir türbün yapacaklar. Onun sözünü verdiler ve o birleşmeyi inşallah önümüzdeki günlerde yaparsak çok güzel bir birliktelik ve taraftar potansiyelini arttırmış oluruz. Kombineler evet çıktı. Hem de belki de Türkiye'deki en ucuz gene kombine bizde olacağını düşüncesindeyim. En pahalısı 10 bin lira mı ne? Dolayısıyla yönetimimiz o konuda da gerekli indirimleri hepsini yaptı taraftar gelsin diye. Alex'i aldı. Malum İngiltere'deki çok önemli bir futbolcuydu. Bununla beraber gene 3-4 tanesi çok önemli olmak üzere ki her gelen bizim için önemli ama en azından isim anlamında onların da yakında katılımı inşallah olacak. O yüzden onların bir kere kombine almalarına, forma satın almalarına ihtiyacımız var. Onların sevgisine, duasına ihtiyacımız var. En yakın zamanda tribündeki yerlerini de bekliyoruz.
Arttırarak gel bana doğru. Arttırarak gel. %100 çıkma. Arttırarak gel. Evet. Evet. Biraz daha. Vur. Yan yan küçülüyorsun. Geri geri. Çabuk çabuk haydi. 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 Geldin. Yan çektin. Haydi. Evet. Ya bu tarafa doğru gel. Evet.